Günaydın. Ay çok soğuk ve sis var. <laughs> Göster. Çok kötü, çok üşüyorum şu an. Eskişehir lütfen yaz gelsin.
Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk kardeşim.
Yeni bir tane buraya Batıkent'e bir mekan açılmış. Gua diye. Reklam gibi oldu ama. Şimdi ona bir tane Reels videosu çektik. Kahve içtik ama bir tane Coca Mocha Star diye bir şey varmış. Mocha işte. Çok güzeldi. Ben de şekerli kahve sevenler deneyebilir. Güzel komik. Tatlış. Dışarıyı göster, mekanı göstereceğim. Arkadaşlar Merve Dinger'le birlikteyiz. <laughs> Sorularınızı bekliyor değil mi? Kaç yaşındasın?
24.
Neden gamer oynuyorsun?
Ay ben çok kilolu çıkıyorum Ceren. Ben 43'üm.
Ben de kilolu çıkıyorum.
Aa, bira göbek falan şaka mı yapıyorum?
<laughs> Bira yanağı değil mi?
Bira yanağı.
Okuyor musun?
Hayır, bıraktım.
Neden bıraktın? Sosyoloji okuyorum falan.
Sosyoloji okuyorum ya. Okuyacak varsa okumasın.
Evet. Kick'te yayın açıyor. Onun ben linkini aşağıya bırakıyorum o zaman. <laughs> Tamam, yeter bu kadar. Hava o kadar soğuk ki ruh emiciler gibi dolaşıyorum. Tipime bakar mısınız? Neyse, yargılamayın. <laughs> Hava aşırı soğuk. Şu an kaç derece bilmiyorum ama hissedilen -40 falan bence. Eskişehir'e hemen yaz gelsin. Diğer şehirler beni hiç alakadar etmiyor lütfen. Mikail'e söyleyelim, iletelim hep beraber.
Abi çekme abi.